Efendim Yıldız'a geçelim.
Efendim.
Yıldız biliyorsunuz 150 bin liralık altınları gitti. Dün Kader buradaydı, bugün Kader gelmedi ama Kader'le ilgili duyduğumuz bazı şeyler yine de bizi üzdü. Bazı ihbarlar aldık. Bu Erdal'la hala görüştüğüne, el ele orada burada gezdiğine dair sen doğruyu söylüyorsun.
Evet. Beraberler.
Ama tabii ki o kıza bir fiske bile vurmaman gerekirdi.
Her zaman.
O yaptığını yine kınıyorum.
Vermemem gerek. Ama sana söz verdim.
Kınıyorum ama bir Yıldız'la konuşacaklarımız var.
Tamam.
Yıldız hem 55 yaşındaki Erdal tarafından kaçırılan kızı Kader'i hem altınlarını bulmak için 5 ay önce programımıza başvurmuştu. Yurda gönderilen Kader yaşını doldurduktan sonra tekrar evine döndü.
Zaten baştan benim yüzümden oldu bu olay. Yani biz karşılaştık zaten onu beraber ama kızım gerçekten ona uymayacak. Çocuktu daha.
Kader, Erdal'dan neden şikayetçi olmadı?
Suçsuz günahsız cezaevine girmesini asla istemem. Zaten giderse ben kötü olurum.
Niye?
Öyle diye düşünüyorum.
Seviyor işte,
Ya ne sevmesi ya?
seviyor.
Yıldız'ın altınları nerede?
Baksana kıyamıyordum takmamaya.
150 bin liralık şu altınları satmış olamazsın.
Ben
Sen bu altınları ne yaptın kızım?
Bir tanesi vardı. İşte bir tane.
Kader gerçekleri söyle.
Birazdan.
Yıldız hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yıldız, Kader niye gelmedi bugün?
Efendim.
Sizin aranız kötü mü yine?
Gelmedi. Öyle gibi. Ha öyle öyle. Ha.
Sen bu duyumları bize şimdi bizi arayanlar var, söyleyenler var.
Hı hı.
Yıldız doğru söylüyor diyor konu komşu.
Evet. Ha.
Kader diyorlar bu 55 yaşındaki Erdal denen adamla hala kıyı köşe konuşuyor, geziyor el ele.
Beraberler. Beraberler. Geceleri gelmiyor, akşamları gelmiyor.
Ay, içim acıyor.
10 sefer oldu, 10 sefer akşamları gelmiyor. Evdeki telefonu bile çaldı, götürüp sattı, ona verdi.
Hayır, şimdi Kader 12 yaşlarındaki bir çocuğun şeyine sahip, idrakine sahip.
Kendi telefonunu bile.
Yani belli biz de gördük.
Ya bir özel haber de var, onu söylemek istemiyorum.
Zaten raporu da varmış bu konuda. Yani artık devletin buna ciddi şekilde müdahale etmesi lazım.
Aha. Yani çok rahat bir adam, çok rahat.
Kader kendini savunabilecek durumda değil. Anladığım kadarıyla Yıldız Hanımlar da buna şey yapamıyor, başa çıkamıyorlar.
Edemiyor.
Yani 18 yaşını doldurdu diye sokağa saldı devlet tabii artık bizi ilgilendirmez diye ama bu çocuk 18 yaşın zeka ve ruh haline sahip değil.
Evet, bu kadar bitti.
İşte raporu da var.
Ama dedi engelli, raporu var dedi.
Yani.
Devam. 83 aradım. Yıldız Hanım haklısınız. Bakanlığa haber verdik. Bu rapor hala senin yanında. Rapor gerçek devam süresi dolduysa eğer bizde dolmadı. Sen buna emin ol dedi. Tabii tabii rehabilitasyon zaten.
Rehabilitasyon için. Yani Urfa'daki oğlun gibi.
Ağrı Iğdır, Tuzluca'da gibi.
Ağrı'daki.
Aynı bunun raporu aynı. Aynı %70, onun da %70 raporu şu an.
Yani onun da bir rehabilitasyon merkezine
Tabii.
Çünkü çocuğum niye öyle yapıyor?
yatırılması lazım. Öyle.
Ben çocuğumdan şu an bu kızımdan iyi anlıyorum. Oğlumun hareketleri kaderde de var.
Çünkü onlar ikisi ayrı, karşı karşı, yan yana. Mesela oğlum bu tarafta erkek bölümünde, kızım da erkek kız bölümünde. Yani bunlar böyle abi kardeş görüyordular bunu.
Bu Erdal'ın durumu ne olacak? Bu adam sizin gerçekten başınıza tam olarak bir bela olmuş.
Bizim bela oldu.
Hala kızın peşini bırakmıyor.
Çocuğum hasta ya, hasta çocuğu bırakmıyor da.
Bir de hocam şimdi tamam %60 zihinsel yani 70.
Evet. 70. Tabii ya.
Fakat bir taraftan da Erdal'ı koruması, hiç açık vermemesi, mesela suçlu varsa benim, onun başka suçları var gibi yaklaşımları da beni dehşete düşürüyor.
Bırakmıyor peşini. Niye hala rahat dolaşabiliyor?
Şimdi 12 yaşındaki bir çocuğu düşünün. Ve üstelik hormonal olarak da yetişkin hormon seviyesine sahip.
Tutturuk.
Yani arzular, istekler var ama zeka, idrak seviyesi 11-12 yaş. O şimdi bir öğretmenine aşık olduğunuzu düşünün o yaştan. İlkokulda olur ya bazen çocuklar. Her halükarda onu savunacaktır, onu yüceltecektir, onu çok üst bir yere koyacaktır. Şimdi Kader'in yaşadığı da o.
Evet.
Yani bu aslında çocuk istismarı Kader'in yaşadığı.
Evet.
Ve bunun o halini kullanan, bunun bedenen ve ruhen kendisini savunamayacak durumdaki 11-12 yaş seviyesindeki birini kullanan 55 yaşında sabıkalı bir karakterden düşün.
16-17 yaşında çocuk istismarı. Ben savcı... Evet.
Şimdi buna
Defalarca da cezaevine girip çıkmış.
Hayır.
kesinlikle buna Cumhuriyet Savcılığının müdahale etmesi lazım.
Rahat bir adam.
Bu kız zaten koruyacak hocamın dediği gibi.
Hayır,
Ama devletin de bu kızı koruması lazım.
biz ne kadar konuşsak boş, şu resim her şeyi anlatıyor.
Korumuyor işte. Bitti diyor. Ben sosyal...
Yan yana bu insanlar nasıl beraber bir araya gelebilir?
Hocam ben şimdi...
Yani burada bir istismar olduğu çok açık. Bu resim anlatıyor zaten.
Serap Hanımcığım, ben şu an sosyal hizmetlere başvurdum. Bana diyor ki baba gelip orada halı serip oturmasaydı ben bu çocukları bir tanesini sana vermezdim. Bir tanesini göremezdin. Baba suçlu diyor baba. Sen tamam o kadar istekli olmadın ama şimdi babaya verilmiyor. Yani bize verilmiyor çocuklar. Bitti. Son. Kaderin bu olayları da görüyorlar ya.
Diğer çocuklardan.
Şimdi sosyal hizmetler bana diyor ki savcılığa çıkacaksın, velayetin iste, kağıdı lazım.
Hani program sırasında sosyal hizmetlere alınan.
Vasi kağıdı aldın mı? Bitti.
En çok yapabileceği şey belki abisinin de olduğu o rehabilitasyon merkezine gönderip,
Bitti. Siz yapamazsınız değil mi Serap Hanım? Çok istiyorum gerçekten.
ama zaten onun koşulları buna uygun gibi görünüyor. Hani öbür
Uygun gibi görünüyor ama bir de bir yerde destek olması gerek ki bunu hızlandırmamız gerek. Şimdi bu kağıt atalım 3-4 ay savcılığa çıktım, ben kızımın velayetini vasi kağıdını istiyorum diyeceğim. Ama 4-5 ay sürecek. 4-5 ay zaten kader.
Şimdi bu tarz rehabilitasyon merkezlerine bu çocukları yerleştirebilmek için bir kere ebeveyn, yani 18 yaşından küçükse yapabilirsiniz.
Evet.
Ama 18 yaşını doldurduğu için bu tarz, yani 18 yaşında ama 11-12 yaş seviyesinde olan çocuğun vesayet altına alınması, kısıtlanması gerekir.
Evet, aynen.
Dolayısıyla annesi artık veli olmadığı için, 18 yaşta olduğu için vasi olması lazım.
Hah. Vasi istiyor benden, evet.
Vasilikle ilgili olarak da sulh hukuk mahkemesine gidip müracaat etmesi lazım.
Aynen.
O süreçle ilgili de hastane ve tedavi ve muayene süreçlerinin olması lazım.
İhtiyacı var. Serap Hanım, biz bunu yatıralım.
Yani direkt rehabilitasyon merkezine gidemiyor.
Kaderin yatışını verelim.
Vasi olması lazım.
Kaderin yatışını verelim.
Şimdi ben buradan konu komşuya da sesleniyorum. Bu adamla bu çocuğu, bakın bu çocuk Kader 16-17 yaştan beri bu adam tarafından duygusal istismara da uğruyor.
Esir oldu. Esir oldu. Hep uğruyor şu an, ben nereden bileceğim tabii.
Yani onu biliyoruz en azından, onu biliyoruz duygusal istismara uğradığını.
Evet.
Lütfen birlikte gördüğünüzde karakolu arayın.
Allah rızası için.
Arasınlar.
Tabii.
Çünkü bu çocuk %70 zihinsel engelli.
70 raporlu ya. 83'ü arayın aynı. Değişen bir şey yok.
Arayın. Bu adamın bilmiyorum şu anki durumunu araştırıyoruz. Şartlı tahliyesi vardı. İmza atması gerekiyordu. O dönem onu aksatmıştı.
Ya kızından uzak olmasını istiyorum.
İşte belki uzaklaştırma alınması lazım.
Ha.
Tabii.
Bir şey yapılması lazım. Bunun için de önce senin vasi olman lazım. Çünkü bu kız 18 yaşında.
Tabii.
Tabii.
Şeye bakılmaz mı peki? Her ne kadar vasi atanmamış bile olsa, evet 18 yaşını doldurdu ama bu çocuğun %70 engelli diye bir raporu var.
Var sonuçta.
Yani karar verme yetisi normal yaşıtlarının çok çok altında.
Tabii.
Tabii ki.
Bu tek başına yeterli değil mi?
Hayır.
Gene de vasi olması lazım.
Değil. Tabii vasi lazım kesinlikle.
O da benim işte.
Yani tıbben tek başına yeterli aslında ama
Hukuken.
Hukuken iki tür.
hukuken işte sıkıntı varmış.
Ya kayyum tayin edilecek kıza ya vasi olması lazım. Yani çok acil durumlarda vasilik biraz meşakkatli ve uzun süreç olduğu için 5-6 aylık bir süreç.
Biraz sürüyor ama. Uzun süreç. Tabii tabii 6 ay bak.
Çok acil durumlarda çocuk için hemen bir kayyum tayin edilerek hızlı müdahale edilebilir.
Bunu işte nasıl yapacağız?
Ama öyle bir hızlı müdahale edilecek bir durum yok. Çünkü akıl baliğ gibi görünüyor çocuk.
Yok yani hekim olan bir kişi bu çocuğun saf olduğuna ilk bakışta dahi anlıyor.
Siz nasıl buldunuz hocam siz
Birkaç cümlesinden anlaşılıyor. İşte 12-13 yaşında saf bir genç kız. Yani 12-13 yaşında, yani yeni ergenliğe adım atmış.
Saf bir genç kız tabii ya.
Tabii hormonları normal yetişkin hormonları olduğu için hisleri aynı yetişkin bir kadın gibi düşünün hislerini, arzularını, isteklerini. <clears throat> Ama idrak seviyesi 12 yaş.
Ama işte bu acil, bu hemen ilk bakışta anlaşılmadığı için vasi tayini gerekiyor ona.
İşte bu sıkıntı buradan çıkıyor zaten.
Böyle çok gerçekten akıl sağlığı yerinde olmadığı bariz bir şekilde ortada ise o zaman hemen acil kayyum tayin edilebilir ama öyle bir durum şu an söz konusu değil.
Polis memurlarımız kapıya gelince ne diyorlar biliyor musun bana? Bana diyorlar ki Yıldız Hanım biz sana demedik mi? Çocuğun ilacı bittiği anda kızını yatıracaksın. Akıl hastanesine, yani bir bölüme. Sadece bir ruh ve sinir. Onu bir yatır, ilaçlarını evde tedavi et. Ya önceden ilacını kullanıyordu, yurttan geliyordu. Hiç Erdal demiyordu. Bitti ya, bitti. O adam kim diyordu. İlacı bittikten sonra Kader yine sokağa düştü.
ve kullanmıyor ilaçlarını.
Kullanmıyor, atıyor şu anda.
Adam diyordur ona kullanma diye.
Böyle yapalım mı? Yani bu süreçte bir vesayetle ilgili olarak Yıldız'ın kızı Kader'in vesayet altına yani kısıtlanmasıyla alakalı olarak müracaat dilekçesini ben hazırlayayım.
Sizin desteğiniz olsa çok
Yıldız da çünkü bunu yapamayacak gibi.
çok iyi. Çok iyi olur.
En azından vasilikle ilgili olarak işlemleri başlatıp en azından bu adamın kızımıza yaklaşmasını
Ben yapamayacağım. Siz çok yardımlasan.
Uzaklaştırma, evet.
engelleyecek tarzda da bu anne müdahale edebilir artık. Çünkü artık rızası yeterli ya şimdi kızın yaş itibariyle 18.
Tabii.
Vasilikle ilgili müracaatlarını biz yapalım.
Gücüm yetmiyor artık. Gücüm kadere yetmiyor, yetmiyor.
Bu dediğim gibi bu Erdal'la ilgili de halen tam bilmiyoruz.
Aha. Cezasız kalıyor.
Şöyle bu şartlı tahliyesini ihlal ettiğini o zaman söylemişti.
Ha.
3-4 imzamı atmadım diye.
Hı hı.
Şimdi gene İstanbul'daymış. O zaman dedi ki ben Ankara'ya gezmeye gittim.
Geziyor.
Hayır, gezmeye gitmedin. O çocuk oradaydı. Sen de onun için oradaydın.
Tabii. Evet.
Beraber gittiniz.
Bak şu an Kader burada, o da burada. Bak beraberler.
Onun için halen aranıyor mu? Halen o cezasını çekmesi mi gerekiyor?
Bunu niye devlet önlem alamadı?
Yoksa şey mi? Bir affa mı uğruyorlar?
Niye almadı?
Ne oluyorlar?
Yok öyle bir şey.
Hiçbir fikrimiz yok. Ama bu adam elini kolunu sallayarak geziyor. Bu kızın bu 12 yaş zekasına sahip.
Geziyor. Ya altınımdan paramdan vazgeçtim. Kızım kurtulsun. Ya kızım kurtulsun bu adamda Allah rızası için. Para da istemiyorum. Mal mülk istemiyorum. Şu kızımı şundan kurtarın, bir şey istemiyorum. Ya şu çocuğum bundan kurtulsun. Gerçekten kurtulsun.
Şu adama da bir seslensene ya.
Vallahi ya ben seslenmek istiyorum. Ya bu kızımı bırak, bırak. Bırak Allah rızası için bırak. Hah bırak işte, nalet gelsin o güne. Nalet gelsin. O karşılaştığım güne nalet olsun. Çocuğumdan uzak dur. Allah rızası için uzak dur. Ne istedin bizde? Ha ne istiyorsun bizde? Ne istedin? Ne yaptık? Çocuğunu mu çaldım? Kızını mı çaldım? Eşine mi çaldım? Babanı mı küf? Ne ettim sana? Senin bana yaptığın yetmedi mi? Çocuğumdan uzak dur. Yoksa kötü şeyler olacak. Çocuğumdan uzak dur. Bitti.
Sakın sakın öyle şey aklından bile geçirme.
Hah. Bitti. Ya bitsin, benim çocuğumdan uzak olsun.
Ama bu kadın hakikaten bakmayın televizyonda kendini böyle biraz güçlü gösteriyor ama arkada çok üzüntülü ve çok ağlıyor filan yani.
Aklı dengem yerinde olmuyor ya. Ya kıskançlık durumu değil. Ya vicdan durumuna girdim şu an. Yani çocuğumu bundan... Ya ben devletime ayağına kadar gittim. Yalvardım ona. Dedim bu çocuğum bu adamdan kur. Bana diyor ki ben altınlardan birkaç altını da boş ver ya. Altın ne yapacağım dünyanın malı. Sonuçta bir 17 yaşında kızımın iltifatına uğrandı bu kız. Ya şu çocuğu, bu çocuk niye
Adamla yan yana görenler lütfen.
Bir bu ya.
Evet.
İstemiyorum. Vallahi yemin ederim Serap Hanım çok bıktım hayattan.
Peki bir ihbarcı varmış telefonda. Alo.
Alo.
Efendim merhaba.
Merhaba Serap Hanım.
Siz galiba bir şeyler biliyormuşsunuz. Bizimle paylaşmak istiyormuşsunuz.
Evet.
Buyurun efendim.
Evet. Şimdi bakın. Bu Erdal denilen şahıs daha önceden Esenyurt Balık Yolu'nda ikametgah ediyordu.
Hı. Evet.
Benim kızım da uzak dursun.
Duyuyorum sizi.
Bu Erdal denilen şahıs daha önceden Esenyurt Balık Yolu'nda ikametgah ediyordu.
Evet.
Bir takım olaylara girmeye çalıştı ve bu yüzden hasım sahibi kazandı kendisine burada.
Hı hı.
Ve buradan kaçmak zorunda kaldı.
Hı hı.
Biz zaten kendisiyle aynı cezaevinde aynı bölmede de kaldık.
Evet.
Kendisi çok sağlıklı bir insan değil. Hiç bakanı da yok, edeni de yok zaten bunun.
Ah.
Benim alt yatağımda yatıyordu, ben onun üstünde yatıyordum. Çok takıntılı bir adam, saplantılı zaten. Normal bir insan değil.
Hı hı.
Saplantılı da ya.
Ben şu an Yeni Bosna'da çalışıyorum. Çalıştığım yerin 500 metre aşağısında solda bir tane kahve var. Şimdi bir insan çalışmadan hayatını idame ettiremez hiçbir şekilde.
Hı hı.
Ama bu şahıs gayet grand tuvalet giyiniyor. Çalışmadan kahvede oturuyor. Hoş bir şekilde yani gayet de şık giyinen bir adam. Ya muhtemelen bu galiba ablanın altınlarını aldı. Zaten daha önceden de bunun biz dolandırıcılarına da şahit olduk.
Bak.
Biz de öyle.
Esenyurt'ta da zaten birkaç kişiye nasıl söyleyeyim size tabiri caizse haraca bağlamaya çalıştı.
Dolandırıcı bu adam ya.
Kendisiyle biz aynı cezaevinde kaldık. Gel bir oğlu da kendisi çok iyi biliyor yani.
Neyse.
Benim alt yatağımda yatıyordu. En son insanların parasını almaya çalıştı cezaevinde de maalesef, üzülerek söylüyorum. Ve ben bu şahsı daha 3 gün önce işten çıktığımda metrobüs durağına giderken gördüm. Aynı şekilde kahvede oturuyordu.
Şimdi bu kardeşimizin söylediği birebir doğru. Çünkü aynı cezaevinde kaldıkları, altlı üstü yattıkları için hani ben onu gördüm, benzettim fotoğraf gibi bir durum değil.
Tabii.
Bir biliyor ve tanıyor yani.
Hayır hayır hayır, aynı adam.
Peki kardeşim,
Bakın ben o adamla 6 ay boyunca aynı bölümde kaldım. Hiç kimse bununla baş edemedi. Bunun ne eşi bununla görüşüyor, ne bir başkası bununla görüşüyor. Ama bu adam çalışmadan nasıl bu şekilde hayatını yaşayabiliyor?
Kardeşim peki bu cezaevindeki kaldığınız dönem ne kadar zaman önce?
Çocuğuma düşman kesildim ya.
İki sene falan oldu.
2 sene önce tanıyordu zaten değil mi sizi Yıldız?
Çocuğuma düşman kesildim ya.
Cezaevindeyken sen ona para falan gönderdin ya.
Ya tamam yanlışlık yaptı tamam o haklı.
Hayır hayır onu söylemiyorum. Yani o zaman tanıyor.
İyiliğim zaten kötülük oldu zaten.
2 sene öncesin bu kardeşimiz.
Nalet gelsin bana.
Ya bir Yıldız Hanım'a sorar mısınız? Yıldız Hanım'a bir sorar mısınız? Cezaevinden başkası aracılığıyla onu kendisini arattırıyorlar mıydı acaba?
Aratıyordular evet.
Tamam, evet, bakın bize de bahsediyordu.
Arkadaşlar zorla önümü tutuyordular ya.
Bir dakika bir şey söyle.
Şimdi şöyle bir durum var Serap abla.
Evet.
Biz şimdi aynı bölümde kaldığımız için telefona da çoğu zaman aynı zamanda da çıkıyorduk yani iki grup halinde.
Hı.
Parasının gelmediği zamanlar bizim çok kıymetli verdiğimiz bir dayı dediğimiz bir insan vardı. Dedi ki bunun bakanı yok. Bir tane buna kadınla çocuğu gönderiyor diyordu. Muhtemelen bu da Yıldız abla zaten diye düşünüyorum ben.
Evet, çünkü o dönem gönderiyormuş.
Evet orası doğru ya.
Peki.
Nalet gelsin o güne.
Hatta arayan kişi de Abdülkadir'in annesi diye biliyorum ben.
Evet aynen.
Yıldız ablayı arayan kişi.
Öyle mi Yıldız?
Nalet gelsin. Efendim abi.
Abdülkadir diye birinin...
Annesi.
Önümü tuttu abla, dedi ki Erdal senden bir ihtiyaç falan istiyor.
Annesi
Evet dedim işte bana.
Peki kardeşim hiç bahsetti mi? Yıldız'dan, Kader'den hiç bahsetti mi? Böyle bir hani oturup muhabbetiniz oldu mu?
ya Kader ablayı, Kader bacımızı bilmiyorum ama Yıldız abladan bahsediyordu işte.
E peki kızımla ne işi var peki?
Ne diyordu acaba?
Kızımı niye mahvetti peki? Kızımı niye aldı? O elimdeki o altınları kız. Demek ki onun o kızın gençliği, bırak altınları ya, malı mülkü bırak ya. Peki o kızda ne istedi? Peki o
Diyor adam agresif, adam işte onun bunun haraç diyor vesaire diyor, iddiaları var.
çocuğumdan ne istedi?
Şimdi kardeşim diyorsun ki grand tuvalet.
İddiaların dışında bunları da, iddiaların dışında bunları da tabii ispatlayacak bir şekilde Esen'de geldiğimiz zaman zaten ben size esnafları da göstereyim.
Tamam.
Orada zaten dayak yedi yani. Onun hacmi değildi bu olaylara gibi ama dayak yedi ve gitmek zorunda kaldı zaten. Şu an Yeni Bosna'da. Yeni Bosna'da adam çalışmıyor.
Bak.
Gayet şık bir şekilde. Ayağındaki giydiği ayakkabı gayet güzel markaya ait bir ayakkabı.
E işte benim sayemde.
Şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi?
Benim altınlarımın sayesinde.
Tabii 150 bin dediğin belki sen 150 diyorsun, belki 200'dü. Şimdi böyle adamlara 200 bin lira çok iyi para.
200 bin liraya
Aradan 4-5 ay geçti. Ne olacak?
geçti valla, adam rahat değil.
Ayda 5 bin lira harcasa ona o dünyalar kadar yeter.
Tabii.
Gitse normal 200 liralık ayakkabı alsa 2 sene giyer. Onun için de bir takım alsa şık görünür.
Biz de harap olduk.
Şık görünerek belki de işte insanlardan da belki canını yakıyor.
Canını yakıyor insanlar artık.
Şimdi efendim bu konuyu hakikaten peşini bırakmayacağız.
Tabii. Ben buradan savcılığıma, Cumhuriyet Başsavcılığıma, adaletime sığınıyorum.
Bu söyle bir hemen kısacık.
Bak Türk bayrağıma sığınıyorum şu an. Bu adam suçlu anda suçsuzluğuna düşmedi. Bak bir 16-17 yaşında bir kızımın namusuyla oynayan adam cezasız kalmayacak. Kalmasın. Bak başka Ayşeler, Fatmalar, Ceylanlar yanmasın.
Tamam. Olmasın.